Herkese merhaba. Bugün IQOS ürününün ILUMA One Set serisiyle birlikteyiz. Daha önce biliyorsunuz Iluma'nın normal versiyonunu incelemiştim. Bu Duo'ya benzeyen modeli yeni çıkarttığı. Bu da One Set modeli. One Set modeli diğer modellere göre epey uygun. O yüzden çok soranlar olmuş hani farkı nedir diye. Ben de açıkçası merak ettim. Çünkü normal modeli ve Prime modeli cidden çok pahalı. One Set modelini de burada hep beraber normal serisiyle karşılaştıracağım. Ne gibi farklar var onlara bakacağız. Aradaki fiyat farkına değer mi? Bunları yorumlamaya çalışacağım. Ürünün dış yüzeyinde şöyle bir barkod, seri numarası vesaire var. Zaten bu ürünlerin çakmasını üretemezler arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Bir de e, bu üründe dolandırıcılık cidden çok fazla oluyor. Adam mesela bunun piyasa fiyatı pahalı, yani çok uyguna yazıyor. Şu özellikle tereyağı sigaralarına, işte kartonu şu an bin dört yüz bin beş yüz lira civarı. Adam yedi yüz sekiz yüz lira yazmış. İşte havale alıyor sizden, ürünü göndermiyor. Onlara dikkat etmekte fayda var. Güvenilir alışveriş sitelerinden alışveriş yapabilirsiniz. Yine aşağı bıraktığım linkten de güvenli alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ürünü şu şekilde açalım. Ürünün burada da bir kullanımına dair detaylar var. Daha önce biliyorsunuz Lily Solid modeli vardı. Ona benziyor muhtemelen. Tuşu var. İşte Type C şarj girişi. Bunlara hep beraber bakacağız. İçerisinde de muhtemelen kullanım kılavuzu vesaire, garanti belgesi. Türkiye'de tabi bunların bir önemi yok. Şu şekilde bunu da bir kenara bırakacağım. Ürünün tasarımı bayağı hoş. Şu üst yüzeyi metal, altta da böyle silikonumsu bir yapı. Type C şarj girişi. Sigarasını taktığımız yer bu şekilde açıp kapanabiliyor. Tasarım olarak bence gayet hoş. Yani yeterli. Şöyle diğeriyle de bir karşılaştırdığımız zaman. One set denmesinin modeli tek parça olması arkadaşlar. Bu üründe bunu çıkartıp normal şu an görüyorsunuz mesela iki tane sigara içebiliyoruz. Onu gösteriyor iki noktası. Burada da şu an bir diş şarjı kalmış. Kutusunun şarjını gösteriyor. İki parça halinde. Prime modeli de o şekilde. Prime modeli de yandan açılıyor. Onu da inceleme fırsatım olmadı. Yani fırsatım olmadı derken çok pahalı. Henüz öyle bir cesaret edip alıp inceleyemedim. Yine arkadaşlar en önemli detayı içerisinde bıçak olmaması. Zaten sigaralarında da iki yüzeyinde de sünger vardı. Tütün arada. Tütünün içerisinde ısıtıcı da orada. Bunu taktığımız anda ısınmaya başlıyor. Titriyor. İkinci titremede içmeye başlıyorsunuz. Üçüncü titremede ısınma bitiyor. Bir süre daha içebiliyorsunuz. Son titreme, dördüncü titremede tamamen bitiyor ve bunu atıyorsunuz arkadaşlar.
Basılı tuttum. Açıldı. Evet, şarjı varmış. Basılı tuttuğumda e, açıldı ve titredi. Sadece Terea modelleri uyumlu arkadaşlar. Zaten şu içerisinde de yazıyor bunun. IQOS Duo ve daha önceki jenerasyon cihazlarla kullanmayın e, ibaresi. Bunun üzerinde Türkçe yazmasının nedeni Kıbrıs tütünü. Ürün de zaten Kıbrıs'tan geldi. Orada da biliyorsunuz Türkçe kullanılıyor. Orası için üretiliyor. Türkiye'de bir üretimi yok arkadaşlar. Sadece Terea modeller uyumlu buna. Eski Hits modeller uygun değil. Terea'larda eski cihazlara uygun değil. Tamamen jenerasyon olarak değişti ürün. Şu şekilde hemen bir tanesini takacağım. Normalde bu modelde takar takmaz titremeye başlıyordu. Yani sigarayı buna taktığım anda sensör algılıyor ve titremeye başlıyordu. Tuşla basmamız gerek yoktu. Bunu da basmamız gerekiyor. Bastım ve şu an ısınmaya başladı arkadaşlar. Bu arayı kesmeyeceğim. Isınmanın ne kadar sürdüğünü siz de buradan kestirebilirsiniz. Biliyorsunuz ısınma başladığında. Evet, şu an titredi ve içime hazır. Buhar performansını sonda göstereceğim ben size. İçim olarak bundan bir fark sezemedim ben. Muhtemelen aralarındaki fark şarj farkıdır. Şarjı buna göre daha kısa bitiyordur. Zaten şöyle boyut olarak da anlarsanız içindeki batarya muhtemelen bundan daha küçüktür. İçim süresinin de bir farkı yoktur diye tahmin ediyorum. Evet, içim kalitesinde cidden bir fark yok. Uzun süredir e, bu modeli kullanıyordum. Evet, dış yüzeye de böyle bir ısı gelmiyor. Bu modelde ısınma esnasında burası da biraz daha ısınıyor. Yani böyle çok aşırı bir ısınma değil ama yine de hissedebiliyorsunuz. Bu modelde o yok. Tereyağdan da bahsedeyim. Tereyağının da yaklaşık böyle yedi sekiz çeşidi var. Turkuaz elimdeki mentollü, e, purple var. Purple da hafif böyle böğürtlen mentol gibi. Sienna bunların arasındaki en ağır tütün. Amber Yellow ortalama. Yellow biraz daha hafiftir Amber'e göre. Silver en soft olanı. Teak mesela hafif, o da fındık aroması olarak geçer ama bir fındık tadı gelmez arkadaşlar. Bu arada peş peşe çektiğinizde içim süresi kısalıyor. Yani böyle biraz aralık verirseniz içim süresi biraz daha uzuyor. Yani o içimle alakalı olarak süre değişebilir. Onun da bilgisini vermiş olayım. Tereyağlarda mentolün tadı da çok keskin değil ama boğaz vurumu çok iyi olduğu için turkuazın ben bunu tercih ediyorum. Rahat bir içim oluyor. Öneririm yani turkuazı. Harici daha ağır olsun derseniz Sienna alabilirsiniz. Ortalama bir tütün olsun derseniz Amber Yellow. Ya hafif severler için yani Silver ve Teak olabilir. En hafifi yine Silver. İçimin sonlarına doğru böyle bir hafifleme oluyor. Yani aroma biraz daha azalıyor çünkü tütün ısındıkça içeride yanıyor tabi. Renk seçeneği de bayağı fazla. Kutu içerisinden de böyle bir şarj aleti çıkıyor. İki ucu da Type C. Şarjdaki tepkisini de gösteririm şimdi.
Orijinal şarj aletiyle şarj etmekte fayda var arkadaşlar. Harici şarj kullanmamaya özen gösterin. Şu serilerde, Kıbrıs'tan gelen serilerde bunlarda Kıbrıs prizi dediğimiz, yani burada üç tane oluyor. Uyumlu olmuyor. Type-C kablosunu Apple telefonunuz varsa onun adaptörünü kullanabilirsiniz veya bir powerbank vesaire kullanabilirsiniz. Evet, şu an titredi. İçim süresi yaklaşık üç üç buçuk dakika civarı sürdü galiba. Bu arada da biraz daha içebiliyorsunuz ama tütün yandığı için çok aroma, lezzet çok kalmıyor. Ama bir kartuş gerçekten bir sigaraya eşit diyebilirim. O derecede kesiyor. İçim esnasında böyle bir koku ilk başta rahatsız edebilir ama kalıcı değil kokusu. Geçiyor. Evet, şu an mesela bitti. Son titremeyi yapmadı, yapmıyormuş. üç, yani üç, üç titreme var bunda. Bu modelde dört taneydi. Biliyorsunuz birinci titremede ısınmaya başlıyor. İkinci titremede içime hazır hale geliyor. Üçüncü titremede ısınma bitiyor. Dördüncü titremede de tamamen bitiyordu. Bunda üçüncü titremede bir iki nefes daha aldım. İçim süresi bir tık daha bu modele göre kısa diyebilirim ama gayet yeterli. Aradaki fiyat farkına bence değecek bir ürün. Bu modelde gayet yeterli olur. Şarjdaki tepkisini de göstereyim. Şu an yanında priz olmadığı için powerbank'te şarj edeceğim ben. Şöyle. dört kademeden oluşuyor şarjı. iki kademe dolu, üçüncü kademe doluyor. Yanıp sönüyor ışık. Gayet hoş bir model olmuş arkadaşlar. Çok beğendim ben. Tasarım olarak sizi rahatsız etmiyorsa, ki bence bu da gayet yeterli. Şarj konusunda bir sıkıntınız yoksa bu modeli de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Herhangi bir aksaklık görmedim ben. Modelleri gerçekten kaliteli üretiyor. Sağlam. Yani yapısı da çok sağlam. İçerisinde işte eski modellere nazaran bıçağının olmaması vesaire büyük avantaj. Çünkü onlarda bıçak kırılıyordu. İşte bir içerisinde tütün kalıntıları oluyordu. Onları temizlemek için aparatlar vardı. Epey zahmetliydi. O zahmet tamamen bitti. Yani sigarasını içtikten sonra bitiyor ve çöpe atıyorsunuz. Herhangi bir tütün kalıntısı yok. Kalıcı bir kokusu yok. Yani sigarayı bırakmak için bence birebir bir ürün. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir ürün. Denemekte fayda var eğer bütçenizi yormayacaksa. Çünkü epey pahalı bir ürün. Buhar performansını da göstereceğim arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. Kullanım esnasında bir detayı daha fark ettim. Onu da söylemek istiyorum. Kartuşu taktıktan sonra basılı tuttuğumuzda titredikten sonra, yani içime hazır hale geldikten sonra dört kademe yavaş yavaş düşüyor. Eksiliyor yani siz içim yaptıkça ve ne kadar süresi kaldığını, ya bir sigaranın ne kadar süresi kaldığını gösteriyor. Evet. altı yedi çekim yaptıktan sonra bir diş daha düştü ve son dişe geldiğinde titriyor ve son çekimleri yaptığımızı gösteriyor. Bu da yanıp sönüyor zaten. Kullandıkça bunları siz de daha net keşfedersiniz. Kendi içim sürenizi vesaire daha iyi anlarsınız yani. Bu detayı da söylemiş olayım.
Gördüğünüz gibi hani buharı çok fazla değil ama keskin ve doyurucu, sigaraya yakın, ona emin olabilirsiniz. Buharın bence çok olmaması da bir avantaj. Yani fazla duman da rahatsız edebilir. Keskin nikotin hissiyatı bence sigarayı rahatlıkla karşılıyor. Zaten sigaraya en yakın elektronik sigara da bu model diyebilirim. Arasındaki farkları anlatmaya çalıştım. Yine merak ettiğiniz veya atladığım eksik kalan bir nokta varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Yine açıklamaya bıraktığım linkten güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.